Hayvancı bu anlamda e, zorda olduğu için e, devletle kurduğu ilişkide ucuza alacak, biraz daha pahalıya satacak. E, kim bu durumdan etkileniyor? Söyleyin bana, kim etkileniyor bu durumdan? Bence marketçi ve market kasabı memnun. Çünkü alan alır diyor. Zaten buraya gelen buradan almak istediği için etini buradan alıyordur diyor. Kasap bence de memnun. Çünkü kasabı tercih eden de var. Hiç markete gitmeden bu alışkanlığı geliştiren insanlar da var. Daha ucuz diye kasaba gidenler de var. Kasap da memnun. Peki vatandaş? Vatandaş memnun mu sizce? Bir bakın, bir etrafınıza bakın. Sütte, hellimde, ette, yumurtada, tavukta, narenciyede, bütün sebzelerde, bu ülkede üretilenlerden bahsediyorum. Memnun mu vatandaş fiyatından, hizmetinden? E değil. Hiç kusura bakmayın, değil. Siz kendinizi kandırıyorsunuz. Gördüğünüz, yaşadığınız yerde kendi kendinizi kandırıyorsunuz. Şimdi yükselen bir et fiyatı var ortada. Canlı kuzu etinin kilosu Kasım ayında yüz kırk T L. Kasım, Aralık, Ocak. üç ay. üç ay. Boşunadır demiyorum ki Ocak ayında alacağız asgari ücrete artışı, hayat pahalılığı yansıyacak maaşlara, herkesin özel sektörde maaşlarına üç ay sonra gene reziliz. Ama et olduğu için çok fazla dokunamıyoruz. Çünkü herkesin biraz bu konuda ee, çekincesi var anladığımız kadarıyla. Tercih meselesi. Ay bütün etler aynı zaten. Hangisi farklı? İthalet mi var bu ülkede? Ya da başka bilmem hangi ülkenin etini mi getiriyorsunuz bu ülkede, onu mu satacaksınız? Yok, öyle bir şey yok. Öyle bir dünya da yok. O yüzden fiyat farkı olsun. Hepiniz aynı yerden beslenip hepiniz aynı yerden alıyorsunuz.